Kilis tava duydum.
Evet, kilis tavayı da yaptım.
Tarhana.
Açma böreğimi de yaptım.
Oh.
Tarhanalarımı da yaptım. Yaptım da yaptım. Yaptım da yaptım.
Yaptı da yaptı, yaptı da.
Oo.
Çatallar lekeli bakın. Kameraya da gösterebilirim.
Benim tabağımda zaten direkt leke var.
Tabağında direkt leke varmış.
Restoranlarda tabaktan çık, yani makineden çıkması önemli değil. Garsonlar tekrar siler.
Ben garson olmadığıma göre tekrar silmedim. Masaya koydum. Yemişim onun işini gücünü ya. Bu saatten sonra çoluk çocukla mı uğraşacağım? Çok ukala bir insan ya.
Yumurtaya dokunduktan sonra sen farklı bir ürüne dokunursan elindeki bakterilerle çapraz bulaşa sebep olursun.
Ben bugün hepinize mikrop yedireceğim. Bol bol mikrop yedireceğim. Yiyin oturun aşağı.
Al.
Teşekkür ederim.
Kontaminasyonsuz tabak.
Kontaminasyonlu tabak.
İnsanları ağlıyor.
Herkese hayırlı işler. Buyurun buradan yakın.
Su alabilir miyim?
Siz kaç yıldır mutfakta olmanıza rağmen her şeyi bilinçsiz yapmışsınız.
Hmm, hmm.
Bir yorumlama var sanki.
Yani artık.
Nasıl bir lezzet bekliyordunuz? Bence sizde damak tadı olmadığı için o lezzeti de bulamayacağız herhalde.
Vallahi çok iyi damak tadım var benim.
Ama ben altyazıyla mı acaba bu yarışmaya katılsaydım? Kimse beni anlamıyor.
Biri dublaj yapsın.
Ot tadı geliyor, yavan.
Yaman dedi.
Siz çok şımarıksınız. Ondan dolayı böyle davranıyorsunuz.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.